Ayağını sürüye sürüye de değil üstelik. Sanki burada hiç kök salmamış gibi. Kopuk bir uçurtma gibi süzülüp gitti.
Ben küçükken hep bir çetem olsun istiyordum. Ama lideri ben olmak istiyordum. Yiğit gelince rekabet bile etmedik. En başından belliydi liderimizin ne olacağı. Hakkını da verdi ama ha. Değil mi? Kaç kez onun sayesinde postu kurtardık.
Siz böyle süslü süslü konuşuyorsunuz da ne yiyeceğiz biz? Yiğit siz ne yiyeceğiz ya?
Yiğit nerede? Telefon da kapalı.
Derya. Derya bunu bırakmış.
Evet beyler, Yiğit nerede hadi?
Gitti işte abi.
Gitti. Nereye?
Bize de söylemedi.
Oğlum benim asabımı bozmayın. Ben onun kardeşiyim. Söyleyin bana nereye gitti?
Ya Emir, bana sorarsan ben de onun kardeşiyim. Gitti ama bir şey söylemedi. Sadece tekneye ayarlayın dedi, o kadar.
Siz tekne falan mı ayarladınız? Oğlum siz nasıl bana söylemezsiniz böyle bir şey ya?
Yiğit sana söylememizi istemedi çünkü Emir. Ayrıca sen değil miydin kardeşine sürekli git buralardan başın belaya girecek diye söylenen? Ne güzel işte. Kardeşini dinlemiş. Gitti. Hala ne istiyorsun anlamıyorum.
Tüm bilgi bu işte. O yüzden bu gece gidersiniz, halledersiniz işi. Var mı benden başka isteğin?
Yok. Sağ ol.
Ne sağ olun lan? Teşekkürlük bir durum yok burada. Sonuçta ikimiz de görevimizi yapıyoruz, öyle değil mi?
Olsun canım. Sonuçta bu kadar kısa sürede.
Emir bırak şu kibarlığı, tamam mı? Gerçekten. Bak bir şeye ihtiyacın olursa haber ver, tamam mı? En iyisi kaçayım. Sizin muhabbeti de daha fazla bölmeyeyim.
Yiğit.
Ben de bilmiyordum. Kübra sürpriz yapmış. Bugün bizim evlilik yıl dönümümüzmüş. Benim hiç aklımda yoktu.
Ne güzel birader. Kutlu olsun. Böyle bir gecede karını daha fazla yalnız bırakmam.
Nasıl söylemezsiniz siz bana ya? Ha?
Biz de bilemedik abi. Söylesek bir türlü, söylemesek bir türlü. Anla işte.
Hadi beyler. Ayak yapmayın bana. Söylemiştir size bir şeyler nereye gittiğine dair. Hadi söyleyin.
Oğlum niye yalan söyleyelim ya? Bilmiyoruz işte abi, bilmiyoruz.
Öyle olur mu ya? Benim için bir şey dedi mi? Bir, bir not bıraktın mı? Ha? Ne konuştunuz? Böyle gidilir mi ya? Kardeşiz lan biz.
Yiğit işte.
Bencil herif. Nereden bileceğim ben şimdi onun iyi mi değil mi, bir şeye ihtiyacı var mı, ne yapıyor, ne ediyor?
Tamam abi ya. Tamam. İyi o. İyi olacağı yere gidiyor. Onun için de kolay olmamıştır ki, kızma artık.
Ömrüm ona kızmakla geçti be.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.